Geceye açılan kapı, rüya meditasyonu. Ben Işık Elçi. Şimdi yatağındasın. Vücudun rahat, günün yavaşça arkada kalıyor. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bu gece kalbini ve zihnini uyumla birleştirmek için buradasın. Bilinçli ya da bilinçsiz seni bekleyen bir rüya var. Şimdi gözlerinin önüne bir kapı getir. Belki ışıklı, belki altın desenli, belki sadece sade ve davetkar. Bu kapı senin iç dünyana, rüya alemine açılıyor. Yavaşça bu kapıya doğru yürüdüğünü hayal et. İçinde hiçbir korku yok. Sadece güven ve merak. Kapının önünde dur ve içinden söyle. Bu gece rüyamda bana rehberlik edecek bir işaret almak istiyorum. Derin bir nefes al. Bu gece rüyamda bana rehberlik edecek bir işaret almak istiyorum. Ve kapıdan geç. Şimdi ışık, renk, ses, hislerle dolu bir dünyadasın. Her şey sana dost. Ruhun açık, zihnin yumuşak. Her şey sana dost. Uyandığında gördüğün veya hissettiğin her şeyi yazacağını bil. Ve bil ki her rüya bir mektuptur. Sadece sana, sadece bu geceye ait. Uyandığında hatırlamak için ve rüyanı hayata geçirmek için hazır ol.